Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle iğne, iplik ve tığ kullanarak çok güzel bir model yapacağız. Çok basit, çok kolay. Gösterişli, her yerde kullanabilirsiniz. Takı, toka, küpe, motif olarak runner yapabilirsiniz tek tek. İğneye, boncuklara ve şöyle herhangi bir ipe ihtiyacımız olacak. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Tığım da 3,5 numara bir tığ arkadaşlar. Şöyle boncuklarımı iğneme ipimi taktım. Ne renkle örecekseniz şöyle geçiriyorum önce. 6 tane tek renk boncuk geçirdim önce. Bakın şöyle şuradan da bakın iç kısma doğru şu şekilde geçirip bunları bir şöyle güzelce sabitliyorum. Daha sonra diğer renk boncuğumu aldım. Önce buradan geçirdim bu boncuğumu. Şu ipi keseceğim şimdi. İğneyi buradan çıkardım, bu tarafa taktım. Şuradan şöyle tekrar bu boncuğumu geçirdikten sonra arkadaşlar şöyle şuradan bu kısmını önce geçiriyorum. Daha sonra bunu da buradan geçireceğim. İğneye gerek kalmadı burada. Şöyle güzel bir papatya elde etmiş oluyoruz. Şu şekilde bunu bir bağlıyorum. Önce ortasını yaptık. Bakın şu şekilde bir orta elde etmiş olduk. Şimdi etrafını dolanalım.
Şuralardan zincir 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Diğer tarafına atlıyorum. Şöyle yuvalar oluşturuyorum. 1, yuvaları tepeye ilmek alıyorum, batıyorum. Tek seferde çıkarıyorum şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tepeye ilmek aldım. Sahte sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Tek seferde çıkarıyoruz. Bu şekilde dolaşıp gelelim etrafına. Yine son olarak 6 zincirle bunu kaydırmayla buraya bağladım. Ve şu şekilde bir orta elde etmiş olduk. Şimdi şöyle şuraya bir sık iğne yapıyorum önce. Daha sonra bir sahte sık iğne, ikili trabzan, üçlü trabzan, iki tane zincir, yana indim. Hatta 3 zincir, yana indim. Üçlü trabzan, ikili trabzan, sahte sık iğne, normal sık iğne. Yan tarafa geçtim. Sık iğne, sahte sık iğne, ikili trabzan, üçlü trabzan, 3 tane zincir, üçlü trabzan, ikili trabzan, sahte sık iğne, normal sık iğne, yana geçtim. Sahte sık iğne, ikili trabzan, üçlü trabzan, 3 zincir, Bu şekilde etrafını tamamlayıp gelelim. Sonuncuyu da yine birlikte yapalım arkadaşlar. Bakın modelim tamamlandı ve bitti. Bunu böyle yan yana şuralardan ekleye ekleye runner'lar yapabilirsiniz arkadaşlar. İki buralardan uçlarından tutturursunuz. Çok güzel olur. Çok kolay, çok güzel, boncuklu şık bir model. Bu boncukların rengi kolay kolay atmıyor, soyulmuyor. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.